Bu değişim virüsün davranışını çok ciddi biçimde değiştirdi. Bir tanesi iyimser, öldürücülüğü, ağır hastalık yapıcı özelliği azaldı. Ama bir tanesi de olumsuz, bulaşıcılığı arttı. Bulaşıcılığının artması <clears throat> her ne kadar ağır hasta ya da öldürücülük azalmış olsa bile ne kadar çok arttıysa o oranda bu az olanlar da birikerek ciddi sayılara ulaşmış olabilecek. Nitekim ona ilişkin açıklamaları da görüyoruz televizyonlarda. <clears throat> Konuyla ilgilenen hekim arkadaşlarımız vaka sayılarının artmakta olduğunu, yatakların, yoğun bakımın bu anlamda belki zaman içerisinde daha sıkıntılı olabileceğini ifade etmekteler. <clears throat> Bir başka özelliği bu virüse bağlı değişimin yeniden enfekte olma riskini artırdı. Yani daha önce hastalık geçirdikten sonra bir bağışıklık sağlandığı bilgimiz var idi. Ama bununla birlikte daha önce hastalanmış olanların da yeniden hastalandığını görüyoruz. Bu ek bir sıkıntı yarattı. Yani neredeyse ona ilişkin ne kadar süreyle hastalığı geçirdikten sonra da güvendeyiz. Buna ilişkin de kaygılar ortaya çıktı. Yanlış inanışlar ne yazık ki bu tür salgınları daha kötü hale getirebiliyor. Böylesine yanlış inanışların Covid içinde olduğunu görüyoruz toplumda. <clears throat> Bir takım insanlar böyle bir pandeminin olmadığını, pandemiyi birilerinin varmış gibi göstermeye çalıştığını söylediler, söylüyorlar. Bir grup pandemi yoksa aşıya niye gerek var? Bu aşı da ticari kaygılarla ortaya çıkartılmış <clears throat> bir araçtır deyip aşı karşıtı davranışlar içerisine girebiliyorlar. Omikron'un böylesine yaygınlaşmasının nedenlerinden bir tanesi bu. <clears throat> Keza pandemi yok, aşı gereksiz diyen insanların kişisel koruyucularla ilgili de tavırları çok umursamaz oluyor. Bunların hepsi salgını daha da yaygınlaştıran, yaygınlaşmaya paralel biçimde ağır hastalık ve ölümleri de ortaya çıkaran faktörler haline geldi. Eğer kurallara uyulmaz ise vaka sayılarının çok daha büyük sayılara ulaşacağını, çok büyük sayılara ulaşmayla birlikte ağır hastalık, yoğun bakım, ölüm riskinin de olacağını söyleyip duruyoruz. Bu önümüzde duran önemli sorunlardan bir tanesi. <clears throat> Bir başka çok önemli sıkıntı kurallara uymamamız durumunda bulaşma ne kadar çoksa yeni varyant gelişimiyle ilgili risk de yükseliyor demektir. O halde bulaşmanın önlenmemesi karşımıza yeni düşmanlar çıkartacak. Dolayısıyla bu yeni düşmanlar belki de aşıya daha az cevap veren, belki hiç cevap vermeyen varyantlar da olabilecek. Yeni bir bu varyantlara etkili aşı geliştirilmesi ihtiyacı da olabilecek. Bir başka önemli sıkıntı, eğer kurallara uyulmaz ise, vaka sayıları ciddi boyutlara ulaşır ise kısıtlamaların yeniden gelmesi söz konusu olabilecek. Dolayısıyla böylesine bir risk altındayız. Kurallara uymak o anlamda da son derece akılcı bir davranış olacak.